Herkese merhabalar. Lisansüstü Eğitim Otomasyon Sistemi yani LEOS'un eğitim serisinin bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün öğrencilerimiz adına talep nasıl oluşturulur, talep nasıl gönderilir, sistem üzerinden talepler nasıl işlenir, bunun eğitimini görmüş olacağız arkadaşlar. Öğrencilerimiz bazen kayıt dondurmak istiyor, bazen kimlik göndermeleri gerekiyor veya askerlik belgesi göndermesi gerekiyor. Bunu nereden yapabiliriz? Buna bakacağız hep beraber. Solda bulunan modüller üzerinden talep oluştur modülüne gelmeniz gerekiyor. Talep işlemlerinin adı altında. Talep oluştura geldikten sonra buradan ilgili talep başlığını seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mesela ben kimlik yüklemek istiyorum. Kimlik yüklemek için kimlik yükleme talep başlığını seçtikten sonra lisansüstü eğitim otomasyon sistemi bana otomatik olarak benim numaramı, adımı, soyadımı ve ana bilim dalımı getiriyor. Buradan talep yazısını oluştur dediğimde ise yine otomatik olarak talep yazısı oluşmuş oluyor arkadaşlar. Bilgisayar mühendisliği anabilim dalı öğrencisiyim. Kimliğimin ön ve arka yüzü ekte mevcuttur diye bir talep yazısı oluşturdu bize sistem. Buradan ilgili dosyayı seçtikten sonra talebimi gönder demeniz gerekiyor. Taleplerim kısmında ise ilgili talebinizi görebiliyorsunuz. Şu an enstitü beklemede olarak gözüküyor. Yani sizin bir şey yapmanıza gerek kalmadı artık. Enstitü birimi işlemi yaptıktan sonra yine buradan durumunu görmüş olacaksınız. Buradan kayıtlara tıkladığımda talebi ne zaman oluşturduğumu görebiliyorum. Talep bilgilerine geldiğimde ise başvuru tarihimi, işlem tarihini, yani bu işlem tarihi dedi, enstitünün yapmış olacağı işlemin tarihini gösterecek burada. Belgemi tekrar indirebilirim. Tarihini, içeriğini ve eğer red olursa red sebebini tekrardan görebilirim arkadaşlar. Bütün taleplerinizi bu şekilde oluşturabilirsiniz. Mesela bir tane daha bakalım. Diyelim ki ben kayıt dondurmak istiyorum. Buradan kayıt dondurma sebebimizi yazmamı istiyor. Mesela hastalık olsun. Hastalık sebebiyle ben kaydımı dondurmak istiyorum. Tabii ki de bu yine danışmanın, anabilim dalının ve enstitünün onayından geçmesi gerekiyor. Kayıt dondurmak istenilen dönemi bir veya iki dönem şeklinde yapabilirsiniz. Buradan tekrar talep yazısını oluştur dediğimde bana yine otomatik olarak bir yazı oluşturdu. Herhangi bir şey benim yazmama gerek kalmadı. Kaydımı dondurmak istiyorum, gereğini arz ederim şeklinde. Burada tekrar kayıt dondurmak için belge varsa belgeyi yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ki bazen bu şekilde belgeler zorunlu tutuluyor. Bunlara dikkat etmenizi rica ederim. Buradan tekrar talebimi gönder dediğimde ise bu şekilde yine talep listesinde talebin içeriğini, durumunu görebilirsiniz. Danışman işlemi beklemede, yani danışmana düştü artık. Mevcut danışmanınıza düştü. Onun onay veya red kısmında süreç ilerlemiş olacak. Evet, talep şekli, talep kısmı bu şekilde arkadaşlar. Buradan istediğiniz talebinizi iletebilirsiniz. Otomasyon sistemi size otomatik olarak bu şekilde talep yazısını oluşturuyor. Siz belgenizi yüklüyorsunuz ve talebinizi gönder diyorsunuz. Yine aynı şekilde işte taleplerim kısmında da işlemlerinizin durumunu, kayıtlarını ve talep bilgilerini görebilirsiniz. Evet, talep gönderme işlemi LEOS üzerinde bu şekilde yapılıyor. Başka bir videoda görüşmek üzere.